Karder Başkanı Sayın Halil İbrahim Türkgenç yanımızda. Beylikdüzü Karadenizler Derneği Başkanı, maşallah sosyal işlerin başkanı, o şekilde de diyelim. Gülen yüzü yine burada. Başkanım, siz böyle güzel iftarlar düzenliyorsunuz. Gerçekten gelen davetlilere de bakıyoruz. Sivil toplum kuruluşları, işte idari, mahalli yöneticiler hepsi buradalar. Siz nasıl bir duygu içerisindesiniz?
Şimdi bu bizim klasik her sene yaptığımız Ramazan iftar programımız. Tabii ki bölgemizin tanınan insanları da var, sıradan insanları da var. Biz onları ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Sonuçta bu bir Ramazan iftarı. Herkese kapımız açık.
Karadenizli hemşehrilerinize, derneklere ilgi göstermesi adına vereceğiniz bir mesaj var mı?
Şimdi sonuçta burası Beykar'dır, Beylikdüzü Karadenizler Derneği. Tabii ki birinci planda davetlilerimizin içinde Karadenizler var. İkinci planda bölgemizin tanınan bilinen insanları var. Üçüncü planda bölgemizin sevilen sayılan insanları var. Bu anlamda bir
çalışma içerisinde
bir şey var, bir kompleks.
Evet. Peki, çok teşekkürler.